Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stick War Legacy'ye geri dönüyoruz. Stick War Legacy'ye adeta bir comeback yapıyoruz. Şimdi ilk olarak normal moddan başlayıp çılgın moda geleceğiz. Bunu izleyin.
This world is an illusion.
In a world has developed its own unique way to wage war.
Arkadaşlar şey oldu, o yüzden
Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
kapattım. Gerisini izleyin.
Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war. The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
We live as we dream. Alone.
Ve yani intro bu kadar değil.
You are the leader of the nation called Ordor. Your way is of peace and knowledge. Your do not worship their weapons as gods. This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Welcome to Oblivion!
Evet. Intromuz bitti. Tamam, atla atla. Arkadaşlar bu arada hileli yani, o Voltec'ten anlamışsınızdır zaten. Hiç hilesiz bitireceğim yani. Ama eğer hile de gerekirse yaparız. Saldırıyoruz. Bundan sonra Archidonları açacağız. İsterseniz bitirebilirim normal modu bu videoda. Ama eğer kaç mesela 3 bölüm oynayabilirim.
Defend.
İsterseniz 3 bölüm oynayalım. Neyse biz bu maç 3 bölüm oynayalım. Çünkü Yani bilmiyorum. Ben maç birazcık uzun sürüyor. Ha bu arada Stick War, yani Stick War Saga da gelecek. Yani Stick War 3 de gelecek. Beklemede kalın. Burayı bitirdiğimiz zaman Stick War 3 de gelecek. Hem normali bitireceğiz, hem zoru bitireceğiz, hem çılgını bitireceğiz. Ondan sonra da sonsuz ölülere geçeceğiz. Sonra turnuvaya geçeceğiz. Hayır. Ondan önce turnuvaya geçeceğiz. Ondan sonra da misyonlara geçeceğiz. Misyon tamamlayacağız. Sonra da Stick War 3'e başlarız. İsterseniz sonsuz ölüler de oynayabiliriz. Arkadaşlar bir tane daha basayım, saldırmaya gideceğim. Gidiyoruz. Bir tanesini ben kontrol edeceğim. Bak. Ver düşman arkadaşlar. Bana ver. İstediği kadar içersin takviye. Takviye bize niye şimdi ya? Gördüğünüz gibi Voltaic güneşi başarıyoruz. Archidon'u açtık. Şimdi Castle Archer'ı açtık. Arkadaşlar bu arada Stick War Legacy yayını da yapacağız. Merak etmeyin. Bu arada ara bölümler var yani 3, 4, 5 gibi işte o bölümlere özel bir video gelecek. Şimdi ben bir tane saldırmak istiyorum. Gelmiş ama hile kullanmak yok. Hilesiz bir zaman geçireceğim. Hilesiz bir şekilde yeneceğim. Her zaman hileli yendim. Bu sefer de hilesiz yenmem lazım. Bundan sonra galiba Super Sonları açıyoruz.
Attack.
Anladık ya. Ben gelin gelin gelin. Ben de bir tane okçu bastım.
Ama oyundan çıktım. Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım. Arkadaşlar o full Archidon koyarsak birlik yer kapıyor, 50 tane Archidon geliyor yani. 50 tane Archidon geliyor. Of ya. Arkadaşlar kaydı durdurmak zorundayım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir şeyden dolayı durdurmak zorunda kaldım maalesef. Ah, Allah. Ümit inşallah gitmemiştir ama biz buraya bitirmiştik. Şimdi Sword Art'lara geldik. Ya bunu bastıracak biliyorum. Şey bastıracak. Okçu. Heh. Ara sıra bu da bir Türkçe konuşuyor bir de İngilizce oluyor ya. Kardeşim. Ya, dedik. Az küfür ettim. <laughs> Neyse. Now let's finish them off. Tamam. Madenci şeyi basalım. Hile mile değildir arkadaşlar. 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 Bu arada bu iki sezon olacak yani. İki sezon. İki sezonda şey yapacağız. Hem normal olacak bak. Normali bitirdiğim zaman birinci sezona geçeceğiz. Normali bitirdiğim zaman birinci sezona geçeceğiz. Sonra da zoru bitirdiğim zaman da çılgına geçeceğiz. Çılgın da ikinci sezon olacak, bitecek. Sonra da tabii ki de Stick War 3 başlayacak.
Madencilerini alayım da senin gör lan. Ama madencilerin ölüyor lan. Bir de bir şey varsa görelim. Madencilerin son parasıyla basarsın artık. Bir tane madenci bile bırakmadım. Hadi hadi. Ben takviye çağırdım. Tamam, ben de çağırdım. Ben de çağırdım. Gördüğünüz gibi hallettik. Sword Ward'ları açtık. Bu arada size söylemeyi unuttum. Fullledik. Bunu fullledik şimdi. Şurayı fullledim. Kapattığım zaman. Şey yüzünden kapatmak zorunda kaldım. Neyse. Speraton bölümünde oynayacağız. Ne? Tamam. Speraton'da oynayacağız. Sonra da bitecek. Şimdi bunlar biraz güçlü, o yüzden Griffon falan basmayacağım. Hiçbir şeye basmayacağım. Sadece bir tane altın Ispartalı basacağım. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şeye basmayacağım. Yok. Mesela hile kullanıyorum. Nedenini sormayın. Yani şansım geliyor. Burada ne? Bu arada misyon. Ya hepsini bitireceğiz. Yani hepsini değil de yani. Bir tane misyon varmış. 312 mi neymiş? 312 ve 320. misyon. Rahat. Değil mi bu şey çok iyi. Eğer mızrak atarsam hani saniyeler boyunca mızrak atardı. Ben mızrak atardı diye biliyorum. Hadi. Gelin. Of, 2400. Abicim 2400 birazcık fazla oldu. Niye bunu bastım ben de bilmiyorum. Bakın böyle yaptığım zaman hemen mızrağı geri geliyor. Bir de mızrağı 2400 geliyor. Arkadaşlar. Hemen kapattım, ben de bilmiyorum. Bir şey oldu. Neden?
Ya da Yiğit kardeşim ismi. Arkadaşlar bu bölümümüzün de burada sonuna geliyoruz. Ve görüşmek üzere.